Üreten Türkiye'nin habercisi Sanayi TV ekranlarından herkese merhaba. Günlerden 4 Ocak saatler 15'i gösteriyor. Yılın ilk programıyla karşınızdayız. Ben Deniz Ceylan Köseoğlu. Gündemden önemli notlarla haftanın raporu başlıyor. Savunma sanayinin Hürkuş 2'si ilk uçuşunu gerçekleştirdi. tusaş tarafından geliştirilen Hürkuş 2, yeni nesil eğitim uçağı ilk uçuşunu başarıyla yaptı. Toplamda 20 dakika süren uçuşta 6500 fit irtifaya ve 140 knot hıza ulaşıldı. İlk etapta 55 adet üretilecek olan uçağın 15'i 2025 yılında Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Kalan 40 uçağın teslimatı ise 2027 yılına kadar tamamlanacak. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün ve tusaş Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu uçuşun başarıyla gerçekleşmesinin gurur verici olduğunu vurguladı. Efendim, Baykar İtalyan havacılık devini satın aldığını duyurdu. Baykar geçtiğimiz günlerde İtalya'nın 140 yıllık havacılık devi Piaggio Aerospace'i satın almak için düzenlenen ihaleyi kazandı. Dünyanın en büyük SİHA üreticisi Baykar, gökyüzünün Ferrari'si Piaggio ile birleşecek. P180 Avanti iş jetleri ve uçak motorları üretimiyle tanınırken aynı zamanda bakım ve onarım hizmetleri de sunuyor. Bu satın alma hem Baykar'ın Avrupa'daki etkisini artıracak hem de Piaggio'nun üretim kapasitesini güçlendirecek. 2023'te 1,8 milyar dolarlık ihracat yapan Baykar, dünya İHA pazarının %65'ini domine etmeye de devam ediyor. Değerli izleyenler, Fenerbahçe'nin eski başkanı Aziz Yıldırım savunma sanayine adım atıyor. Aziz Yıldırım, Türk donanmasına 5 yeni gemi üretmeye hazırlanıyor. Aziz Yıldırım'ın sahibi olduğu Dearsan Tersanesi Türk Deniz Kuvvetleri ile önemli bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşma kapsamında Dearsan Tersanesi Türk donanması için 4 Hisar sınıfı açık deniz karakol gemisi ve bir yeni nesil mayın avlama gemisi inşa edecek. Hisar sınıfı karakol gemileri deniz sınırlarını koruma kapasitesini yükseltirken mayın avlama gemisi modern teknolojilerle donatılacak ve insansız araçlarla desteklenecek. Yıldırım'ın attığı bu adım Türk savunma sanayi için büyük bir yatırım olarak değerlendiriliyor. Efendim, Türkiye'deki organize sanayi bölgelerinin sayısı 366'ya yükseldi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Türkiye'deki organize sanayi bölgesi sayısının 366'ya ulaştığını duyurdu. Diyarbakır Silvan Gıda ve Tarımsal Sanayi İhtisas'la Trabzon Araklı Hazır Giyim Tekstil İhtisas OSB'leri açıldı ve faaliyete hazır. Yeni sanayi bölgeleriyle 3 milyon metrekare büyüklüğünde planlı sanayi alanı da oluşturulmuş oldu. Bakan Kacır, yeni OSB'lerimizle üretim gücümüzü artırarak Türkiye'yi zirveye taşımak için kararlıyız dedi. Çin'den gelen otomobillere uygulanan ek gümrük vergisinde düzenlemeye gidildi. Yeni yılda vergi ne kadar oldu? Çin menşeli benzinli ve hibrit otomobillere uygulanan ek gümrük vergisi 31 Aralık 2024 tarihli resmi gazetede yayımlanmıştı. Alınan kararla vergi %40'tan %50'ye yükseltildi. 1 Ocak 2025'ten itibaren geçerli olan yeni düzenlemeyle içten yanmalı ve hibrit araçlardaki toplam vergi oranı da %60'a çıkarıldı. Elektrikli ve şarj edilebilir hibrit araçlardaki %40'lık ek vergi oranı ise sabit tutuldu. Uzmanlar yeni düzenlemenin ithal araçların maliyetlerini artırarak Çinli markaların pazar payını düşürebileceğini belirtiyor. Asgari ücret sonrası yapılan denetimlerde 24 milyon lira ceza kesildi. Bakanlık asgari ücret zammının ardından denetimleri sıklaştırdı. Vatandaşların fahiş fiyat artışlarından etkilenmemesi için denetimler 81 ilde yoğunlaştırıldı. Bakanlığın 25 ila 31 Aralık tarihlerinde yaptığı denetimlerde 23,7 milyon lira idari para cezası uygulandı. Bu dönemde yapılan market denetimlerinde 5846 işletme incelendi ve 577.672 ürün denetlendi. 6662 üründe ihlal tespit edilerek 13.838.753 lira ceza kesildi. Ayrıca 3479 firmaya haksız fiyat artışı araştırması başlatıldı. En fazla ihlal İstanbul'da tespit edilirken cezalar da en çok bu ilde uygulandı. Ticaret Bakanlığı 2025 yılında da fahiş fiyat artışları ve haksız kazançlarla mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceğini duyurdu. Yemek kartıyla market alışverişi yapanlar dikkat, bu haber sizi ilgilendiriyor. Danıştay yemek kartı veya çeklerle market alışverişi yapan çalışanlara prim kesintisi yapılacağına karar verdi. Ancak yemek kartları yalnızca yemek için kullanılırsa tutarına bakılmaksızın prim kesintisi yapılmayacak. Günlük 158 liraya kadar yapılan yemek harcamaları primden muaf, ancak bu tutarı aşan kısmından prim kesilecek. İşverenin yemek harcamaları için yaptığı ödemelerde de 158 liralık tutar primden istisna tutulacak. Aşan kısmı ise prim kesintisine tabi olacak. Düzenleme 1 Ocak 2025'ten itibaren uygulanmaya başlandı. Bakanlık 540 milyon lira değerinde 50 lüks araca el koydu. Bakanlığın yasa dışı faaliyetlerle mücadelesindeki denetimleri hız kesmiyor. Efendim, Ticaret Bakanlığı Gümrükler Muhafaza Ekipleri 11 ilde operasyon gerçekleştirdi. Yürütülen operasyonlarda piyasa değeri yaklaşık 540 milyon lira olan 50 lüks araç ele geçirildi. Yapılan kontrollerde geçici ithalat rejimi suistimal edilerek turistik kolaylıklarla getirilen araçların Yurt içerisinde bırakıldığı tespit edildi. Bakanlığın yaptığı açıklamada ekipler başta Sarp, Kapıkule ve İpsala gümrük kapıları olmak üzere risk analizi çalışmalarını titizlikle yürüttü. Söz konusu araçlar sahte belgelerle ülkeye sokulmuş ve vergi kaçırma amaçlı kullanılmış. Olayla ilgili soruşturma Hopa Cumhuriyet Başsavcılığında devam ediyor. Evet efendim, aile hekimliğinde resmen yeni dönem başladı. Değerli izleyenler, artık erken kalkıp hastanelere gitmeye, randevu bulamıyorum, muayene olamıyorum derdine son. 1 Ocak 2025 itibarıyla aile hekimleri ve hastaneler dijital olarak entegre şekilde çalışmaya başladı. Aile hekimleri artık tetkikleri doğrudan talep edebilecek. Hastalar hastaneye gitmeden tetkiklerini yaptırıp sonuçlar aile hekimlerinin ekranlarında görülebilecek. Ayrıca hastalar için özel randevular oluşturmak bile daha kolay hale gelecek. Sağlık verilerine e-nabız üzerinden ulaşmayı mümkün kılan bu sistem, sağlık hizmetlerinin daha hızlı ve koordineli çalışmasını sağlayacak. Efendim, 2024 yılı borsada en çok kazandıran ve kaybettiren sektörler belli oldu. Peki en çok hangi sektör kazandırdı? Borsa İstanbul BIST 100 Endeksi 2024'te %31,6 getiri sağladı ve üst üste 6. yılını pozitif kapattı. 2024'ün en çok kazandıran sektörü %97,4 ile sigortacılık olurken borsadaki en büyük kayıpsa %13,8'de spor sektöründe yaşandı. 2024 yılında yatırımcısına en fazla kazanç sağlayan şirketse %153,5'la TAV Havalimanları oldu. Geçtiğimiz yıl toplamda 33 şirket halka açıldı ve toplam ihraç tutarı 57,3 milyar liraya ulaştı. Evet değerli izleyenler, bültenimizin burada sonuna geldik. Haftaya aynı saatte aynı yerde tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.